Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle laptopumu tanıtıyorum. Bakın. Açıyoruz hemen. Ve güzel bir ekran karşımıza çıkıyor. Hemen basıyoruz. Açılmasını bekliyoruz tabi. Bakın. Burada yeni yeni şeylerim var. Tüm uygulamalardan WhatsApp, alıntı taslak, böyle Chrome uygulamaları falan. Ghost War Battle Royale, yani benim oyunum. Sevdiğim bir oyundur. Hello Neighbor, Hello Guest, matematik oyunu, milyoner bilgi yarışı falan bir sürü şey. Ve en sevdiğimler Paint üç D. Yani şöyle gösteriyoruz. Açıyorum. Bakın burada bir sürü şey var benim yaptığım. Birleşim, midemiz, işte küre, bir sürü şey yaptım burada da. Şimdi yeniye geçelim. Ve burada mesela şey yapalım. Burada burada istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Mesela şöyle resim çizebilirsiniz. Yani bu da böyle bir şey. Arkadaşlar, sizde hangi bilgisayar var? Siz de bana yorumlarda açıklarsınız. Şimdilik videomuz bu kadar. Hoşça kalın.